Nesefi vel imanu huve tasdiku. İman tasdiktir. Vel imanu, İman nedir? Huve o et tasdiku tasdik etmektir. Neyi? Bima öyle şeyleri ki cae getirdi kim? Ennebiyyü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın salatu selamı onun üzerine olsun. Neyi getirdi? Bihi o şeyleri, o şeyler ne olduğu halde min indillahi teala Allah'ın katından olarak. İman daha nedir? Vel ikraru bihi o getirilenleri ikrar etmektir. Fe emmel a'malu amellere gelince nedir? Fehiye ameller tete zayedu fazlalaşır ne olduğu halde fi nefsiha kendi içinde. Vel imanu iman ise nedir? La yezidu ve la yankusu çoğalmaz ve eksilmez. Vel imanu vel islamu iman ve İslam nedir? Vahidun aynı şeydir. Ve iza vucide bulunduğunda kimde? Minel abdi kulda ne bulunduğunda et tasdiku vel ikraru tasdik ve ikrar ne olur? Sahha sahih olur kim için? Lehu o kişi için ne? En yekule demesi ne demesi? Ene mu'minun hakkan ben kesinlikle müminim. Ve la yenbeği gerekmez ne? En yekule demesi ne demesi? Ene mu'min ene mu'minun inşaallahu ben Allah dilerse müminim. Ve sa'idu iyi bir kimse nedir? Kad yeşka bazen kötü amel işleyebilir. Daha ve şakiyyu kötü bir de nedir? Kad yes'adu bazen iyi amel işleyebilir. Ve tagayyuru bu değişim nedir? Yakunu olur nerede? Ale saadeti ve şakaveti yapılan iyi ve kötü fiilde olur. Daha dunel is'adi vel işkai iyi ve kötüyü yaratmakta değil. Ve huma iyiliği ve kötülüğü yaratmak nedir? Min sıfatillahi teala Allah'ın sıfatlarındandır. Ve la tagayyura değişim olmaz kim için? Alallahi teala Allah için daha ve la ala sıfatihi ve sıfatları için. Vel imanu huve tasdiku bima ca'en nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme bihi min indillahi teala vel ikraru bihi. Fe emmel a'malu fehiye tetezayedu fi nefsiha vel imanu la yezidu ve la yankusu vel imanu vel islamu vahidun ve iza vucide minel abdi et-tasdiku vel ikraru sahha lehu en yekule ene mu'minun hakkan ve la yenbaghi en yekule ene mu'minun inşaallahu. Ve's-sa'idu kad yeşka ve'ş-şakiyyu kad yes'id ve't-tagayyuru yekunu ala s-sa'adeti ve'ş-şekaveti dunel is'adi vel-işkai ve huma min sıfatillahi teala ve la tagayyura alallahi teala ve la ala sifatihi. İman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Allah katından getirdiklerini tasdik ve ikrardan ibarettir. Amellere gelince bunlar artış gösterebilir. Oysa iman ne artar ne de eksilir. İman ve İslam birdir. Tasdik ve ikrarda bulunduktan sonra bir kulun ben gerçekten müminim demesi sahihtir. Ben inşallah müminim demesi ise uygun olmaz. Said kimse şaki olabileceği gibi şaki kimse de said olabilir. Burada değişiklik is'at ve işkada değil, saadet ve şekavettedir. İs'at ve işka Allah'ın sıfatlarındandır. Allah'ın ne zatında ne de sıfatlarında bir değişiklik olamaz.